Efendim herkese günaydın. Gündem Gıda yayınlarında her hafta olduğu gibi Profesör Doktor Gökhan Özertan ve Ekonomi Gazetesi tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Her ikisine de yayına hoş geldiniz dedikten sonra iki bin yirmi üç yılını bir değerlendirelim. iki bin yirmi dört yılında ne önemli başlıklar göreceğiz diyerek belki de iki bin yirmi üç yılında hepimizin e, çok derin izler bırakan bir e, olumsuzluğu, depremi bir anımsayalım. Çünkü o deprem dediğimiz şey belki sistemik bir risk, yok edebilecek bir şey değil ama önlem alınacak bir şey. Biz de hep burada önlem almaktan, doğruları yapmaktan ve bir şekilde sorunların kalıcı çözümünden bahsediyoruz. Ali Ekber Bey oradaydı, değil mi? Hatay'daydı, Kırıkhan'daydı. Bir orada neler oluyor? Depremin yaraları sarılıyor mu? Bundan sonrasına ilişkin bu, bu yaralar sarılırken geleceğe dair neler yapılıyor ve neler yapılmalı konusuyla başlayalım istiyorum. Söz sizde Ali Ekber Bey. Buyurun lütfen.
Tabii ben bu hafta Hatay Kırıkhan'da Türkiye İş Bankası'nın bir toplantısı için gitmiştim. Orada çiftçilerle buluşup onlarla sohbet ettiğimizde yani zaten deprem olduktan sonra da tarım sektörü, çiftçilik öyle bir şey ki hani cenazenizi kaldırır, işinize dönersiniz. Çünkü tarımda işi hani erteleme gibi bir lüksünüz yoktur. Gördüğüm kadarıyla oradaki üreticiler de tarımsal üretim açısından üretime devam ettiler, işte ürünlerini elde ettiler ama ürün fiyatları konusunda, işte vaat edilen destekler konusunda yeterince desteklenmediklerini ifade ediyorlar. Şu dönemde daha çok tabii barınma üzerine bir yoğunlaşma var. Hem e, toplu konut idaresi hem e, özel e, yapılan konutlar ve hasarlı binalar yıkılıyor. Yani şu anda orası depremin yaşandığı dönemden bile daha böyle felaket gibi bir görüntü var. E, Binalar yıkılıyor, toz toprak içerisinde her taraf, e, işte konteyner kentlerde yaşıyor insanlar. Yine orada da güvenlik bakımından birçok sorun var. Yani baktığımızda depremin o ilk dönemki e, hani bir seferberlik hali vardı. Onu çok fazla görmüyoruz. Biraz artık e, hani insanlar kendi kaderiyle biraz da baş başa bırakılmış. Mesela bazı konutlar bitmiş ama açılışı bekleniyor. Yani bu kış gününde hani onu oraya bir an önce yerleşmeleri lazım. E, açılış nasıl olsa yapılacak ama yıl dönümü bekleniyor. Böyle bir e, savunma, böyle bir şey söylediler. Ama tarım ve gıda sektörü açısından baktığımızda tabii Hatay zaten Türkiye'nin hem üretimde hem de ihracatında önemli bir merkez. Mesela pamuk üretiliyor Kırıkhan'da ağırlıklı olarak.
E, pamuk üretilmiş ama onu alacak işte çırçır işletmelerin çoğu yıkılmış depremde. E, hani satmakta zorlanıyorlar. Bunun gibi e, birçok sıkıntıları var. E, bunların aşılması ve gündemde tutulması onların en büyük e, isteği. E, tabii bu tür felaketleri yaşayınca biz sıcağı sıcağına e, çok gündemde tutuyoruz. Sonra biraz unutuluyor. E, onlar unutulmak iste, e, istenmiyoruz diye söylediler ve bu kadar yardım, bu kadar şey yapıldı, bunların bize bir yansıması olmadı diye de şikayetlerini dile getirdiler. Ama şunu da belirtmem lazım. Yani devlet orada dediğim gibi konut konusunda, diğer konularda çalışmalar yapıyor.
Evet, yani zaten hani Allah uzak etsin, çok büyük bir olay. Yani oraya e, depremin yaşandığı dönemde e, gidildiğinde e, felaketin boyutu gözüküyordu.
Çok.
Biraz önceki saptamanız o açıdan önemli. E, o felaketin ardından yeniden yapmada, ya bu e, inşaat yapma konusunda iyiyiz tabii. Hızlı yapıyoruz.
Evet, evet.
E, ama yine koordinasyon. Yani dönüyorum dönüyorum aynı şeyleri konuşuyormuşçasına e, hissediyorum ama sonuç olarak e, önemli noktalardan bir tanesi, yani yüzde altmış beş ile başladı elektrik fatura desteği, yüzde otuz beşe indi, en son otuz bir Aralık'tan itibaren sıfırlandı. Yani en büyük tarımsal girdi maliyetlerinden bir tanesi elektrik. Güneydoğu'daki üretim nedenle etkileyecek, hangi gıda ürünlerinde fiyat artışı beklemeliyiz gibi sorular var. Bunları konuşuruz. Ee, yani hocam, e, Gökhan hocam, yani zannediyorum mesela yardım konusunda inanılmaz yardımlar yapıldı.
Evet.
Ya biz ekonomistlerin işi nedir esasında? Arz talebi belli bir dengede devam ettirmektir. Ekonomi aşırı ısınmasın, aşırı soğumasın, bir dengede gitsin. Kolay değil tabii. Deprem gibi çok ciddi bir şokun ardından. Ama ya işte bu e, üretmek, e, stratejik e, çalışmak, dağıtmak falan, bunlar çok büyük e, proje işleri. Ne dersiniz iki bin yirmi dörde baktığınızda, hani depremi uzak tuttuk Allah korusun da, Türkiye açısından, dünya açısından büyük riskler, enerji ve su zannediyorum bunların en önemlileri. Ne diyorsunuz?
E, evet, yani hep konuşuyoruz zaten. Oralardaki belirsizlik her sektörü etkiliyor. Tarım sektöründe temel girdileri e, yakıt ve elektrik. E, işte sulamada da kullanıyorsunuz, tarlada e, farklı şekillerde, hayvancılıkta da bunları çok yoğun kullanıyorsunuz. Bu sadece sizin bitkisel üretiminizi değil, işte nakliyenizi de etkiliyor. Sadece üretici tarafı değil, tüketici tarafını da etkiliyor. Yani bundan önce konuştuğumuz başlıkların hemen hepsi devam edecek gibi gözüküyor. Senin açtığın başlıkları bir de iklimi eklemek lazım. Yani hep zaten biz hemen her programda tekrar ediyoruz ama E, iklimin belirsizlikleri e, arttırıyor olması, yaşanan olayların hem frekansını hem boyutlarını arttırıyor olması da e, üreticiyi çok kuvvetli etkiliyor. İşte mevsimler kayıyor, e, be, e, kendisinin hasatının ne olacağını bekleyemiyor. İşte bu karşı karşıya kaldığı şiddetli olayların kendisini nasıl etkileyeceğini kestirmesi çok zor. Bu üreticiye yansıdığı gibi tüketiciye de yansıyor. Adımlar var. Ara ara hep bunu konuşuyoruz. İşte yeşil mutabakat çerçevesinde biraz daha karbon nötr ekonomiye geçiş. Türkiye'de kamu tarafında da özel sektör tarafında da çeşitli hamlelerin olduğunu biliyoruz. Yani çok parlak bir gelecek beklemiyor bizi açıkçası. Ama biz buna nasıl uyum sağlayacağız? Nerelerde ne değişiklikleri yapmamız gerekiyor? Hep programlarda altını çiziyoruz. Bunların biraz daha somut e, hayata geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Son bir e, ekleme de belki yapabilirim. Hep kamuyu konuşuyoruz. E, malumunuz seçimle birlikte e, bakan değişti. Yeni bakanı ben biraz daha farklı bir yaklaşımda görüyorum.
Hı hı.
Bundan önceki bakanlar hep büyük projeler etrafına icraatlarını yerleştirmişlerdi. Burada daha böyle nokta atışlı, biraz daha yapıyı iyileştirecek hamlelerin olduğunu görüyorum. Yani böyle çok sansasyonel projeleri e, çok fazla duymuyoruz, görmüyoruz ama hani hep yakındığımız, şikayet ettiğimiz başlıklara dokunuşlar olduğunu görüyorum. Dolayısıyla belki bu farklı bir modelle birlikte iyileştirmelerin hacmi daha büyür diye iki bin yirmi dörtte ümit ediyorum.
<coughs> Ya o kadar önemli bir başlık ki bu. Ben pek çok alanda mevcut durumun iyileştirilmesi gerekirken e, başka başka şeylerle biraz böyle e, türbünlere oynandığını finans ve ekonomiyi takip ettiğim için biliyorum. Bu yaptığınız saptama yeni bakanın e, mevcut durumun düzeltilmesi ve iyileşmesi saptaması bana pozitif geldi. Ali Ekber Bey, siz ne dersiniz?
E, tabii aslında Gökhan Hocam'ın söylediği çok doğru. E, hani böyle sansasyonel veya büyük proje yapacak para da yok. Onun da etkisi var. Hani e, bu, bu nedenle de daha nokta atışı işler yapılması gerekiyor. Sayın Mehmet Şimşek de birçok açıklamasında buna vurgu yapıyor zaten. E, tabii önümüzdeki yani iki bin yirmi dörtte biz yine e, belli alışkanlıklarımız da var. Onların hani bakan da değişse devam edeceğini düşünüyorum. Yani mesela yılbaşı geliyor.
Mesela?
Mesela yılbaşı geliyor. İşte yılbaşı gelince hem öncesinde hem sonrasında mutlaka gıda fiyatlarında bir artış olur. Yani yılbaşı çünkü e, talep çok.
Hmm.
O yüzden de e, böyle bir fiyat artışı oluyor. Yine kış geliyor. Kış koşulları işte birçok yerde kar yağdı. İşte gıda fiyatları yaş sebze meyve başta olmak üzere bunların arttığını görüyoruz. Neden? Çünkü bizim üretim bölgesiyle tüketim bölgesi arasındaki mesafe o kadar uzun ki işte Antalya'dan, Antakya'dan, Hatay'dan ürünler gelecek. E, kamyon gelmedi, işte kamyon az, ürün az geldi diye Bakıyorsunuz hemen yani kar yere değer değmez fiyatlarda bir artış görüyoruz. Bu da artık bir alışkanlık gibi ve bu da yine e, devam ediyor. E, tarla üretimi artık yok. E, sera üretimi ön plana çıkıyor. Çünkü e, baktığımızda hani mevsimsel olarak sera üretimi var. Bu da yine uzak yerden Antalya, İzmir, diğer bölgelerde yapılıyor. Buradan da e, ürün gelince yine fiyat artıyor. İşte mazot fiyatı artıyor. Yakıt hocam dikkat çekti. E, diğer taraftan şimdi asgari ücret e, belirlenecek. Yeni asgari ücret hem e, bu üretici açısından hem taşıma açısından hem de e, marketler yani pazar yerlerindeki satıcılar açısından da öyle. Orada çalıştırdığı kişilerin maaşı artacak. E, bunu fiyatlara bir şekilde e, maliyeti arttığı için yansıtılması gerekiyor. Yine ihracat önemli bir faktör. E, yani ihracat olursa e, fiyatlar biraz daha yukarı yönlü oluyor. İhracat durursa e, daha stabil bir fiyat görüyoruz. E, belki son olarak da şunu söylemem lazım. Yani küresel düzeyde de e, çok ciddi kırılganlıklar var. İşte Kızıldeniz'deki konteyner gemilere yönelik bir saldırı oluyor. Bu gıda fiyatlarını etkiliyor. Bu tür e, konularda var. Ama mesela e, ham madde açısından baktığımızda biz hep ekmek fiyatını konuşuyoruz ya. Ya şu anda e, buğdayın büyük bir bölümü devletin elinde, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin elinde ve ofis fiyat arttırmıyor. Sabit bir fiyatta gidiyor. Normalde şöyle bakılması, ya buğday fiyatı artmıyorsa, un fiyatı artmıyorsa e, o zaman ekmek fiyatının da artmaması lazım. Ama tek faktör bu olmadığı için e, işte enerji biraz önce söylediniz, hem tarımsal üretimde hem diğer alanlarda ekmek üreten de enerji kullanıyor. İşçilik, bunlar eklenince yani iki bin yirmi dördün de ben e, çok kolay geçmeyeceğini hem tüketici açısından hem üretici açısından, özellikle alım gücünün de düşmesiyle ki herhalde seçimden sonra kemerler biraz daha sıkılacak. Dolayısıyla e, çok kolay bir yıl olmayacak diye düşünüyorum.
Vatandaş daha ne kadar kemer sıksın yani, bunu Sayın Merkez Bankası Başkanımız da söyledi yani. Daha ne kadar sıkabilir? Demek ki sıkılması gereken başka yerler var. Herhalde oraları e, sıkmak gerekecek. Şimdi e, biraz önce kırılganlıklara dikkat ettiniz küresel anlamda da. E, orada e, arkadaşlarım önemli grafikler hazırladı. Amerika'da Euro bölgesi ve Çin gibi küresel ekonominin ana itici güçlerinde de e, çok e, yavaşlayan bir e, büyüme, e, yavaşlayan bir büyümeyle e, birlikte e, bir taraftan da enerji maliyetleri çok önemli konular e, bunlar. E, şimdi ben e, Gökhan Hocam'a esasında bir buna geçmeden önce e, grafikleri bir yandan takip edelim. E, Çok değerli şeyler, onları arkadaşlarım göstersin ama Gökhan Hocam bakın e, dedi ki e, Ali Ekber Hocam, bir dedi e, tarım artık tarlada değil serada yapılıyor. İki, enerji, iklimlendirme gibi konular e, çok önemli dedi. O zaman yani hani işte bu e, havza bazlı üretim konusuna yine dönüyorum. Yerinde üretim konusu çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü hem enerji maliyeti var hem lojistik olarak zorluklar var. Yani kar yağdı, kamyon gelmedi gibi. Bunlar açılabilir mi? Bunun için bir şey yapılabilir mi iki bin yirmi dörtte? Yani zaten enerji konusundaki maliyetleri çok aşabileceğiz gibi gözükmüyor. Ee, ama bir de ya bu işte e, marketler işte şu gün çalışsın çalışmasın, şurada market olsun olmasın gibi böyle bir çalışma var. Mevcut organize gıda perakendesinin yapmış olduğu etkiyi, e, olumlu etkiyi bu şey yapmaz mı, azaltmaz mı? Bu da fiyatları arttırıcı bir hale getirmez mi eğer organize gıda perakendesinin çalışmasını e, biraz daha yavaşlatırsanız diye düşünüyorum. Aklıma gelen sorular bunlar.
E, şöyle, dünyanın her yerinde e, gıdanın satışı perakendeciler üzerinden gidiyor. Yani halk pazarları bizde olduğu gibi farklı ülkelerde de var ama bunların ölçekleri çeşitli sebeplerle küçük. Neden? E, işte gündüz insanlar çalışıyor, hafta sonu dinleniyor vesaire. Yani pazara git gel, e, oradan e, ürünleri al. Ben de pazardan elimden geldiğince alışveriş yapmaya çalışıyorum ama buna vakit harcam. Çünkü daha taze e, olduğunu düşünüyorum. İşte sabah halden alınıyor, öğlen e, ben satın alıyorum, akşam yiyebiliyorum vesaire gibilerinden ama yani ülke geneline baktığınız zaman gıdanın satışı dünyada olduğu gibi perakende üzerinden gidiyor. Yani perakende bu işin kritik bir parçası. Ben aslında Ali Ekber Bey de vardı, moderatördü, Gıda Perakendeciler Derneği'nde yaptığım sunumda bu işin bir sistem olarak tasarlanması gerektiğine vurgu yaptım ki internette videosu var. Yani hep parçalardan bahsediyoruz. Enerjiye vurgu yapıyoruz, işte nakliyeye vurgu yapıyoruz, perakendeye, üretime, küresel belirsizliklere vesaire. Tarımı diğer sektörlerden ayıran çok farklı, çok fazla ayağın ve ilişkinin içerisinde olması. Dolayısıyla siz hep parçalar üzerine yoğunlaştığınız zaman bütün o ilişkileri göz önünde bulunduramıyorsunuz. Yani bu işi bir sistem şeklinde düşünmek lazım. Yani çok fazla parça var. Bu parçalar karşılıklı etkileşim içerisinde, bunları daha geniş ölçekli bir şekilde, yani vizyonunuzu geniş tutarak, pencereyi büyüterek bakmanız gerekiyor. O ilişkileri dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu bileşik kaplar gibi bir taraftan bastırdığınız zaman diğer taraftan yukarıya çıkıyor. Sen de e, ekonomi tarafına vurgu yaptın, biz de hep ekonomi tarafına vurgu yapıyoruz. Yani ya bu işin çözümü nedir? Yani hep problemler, problemler deyip duruyorsunuz. Çözüm aslında bu geniş perspektiften viz-, vizyonu Daha e, açıyı geniş tutarak bunun bir sistem olduğunu unutmamak. O sistem geneline yönelik hamleleri yapacaksınız. Senin dediğin gibi havza bunun parçalarından bir tanesi. Farklı modellerde var. Ali Ekber Bey'in dediği gibi sera var. Seralar Türkiye'de teknolojiden uzaklar. Naylon kaplılar ağırlıklı olarak çok azı etkin bir şekilde enerjiyi girdiği etkin bir şekilde kullanabiliyor vesaire. Yani hep bu parçaları düşünüp değerlendirip aralarındaki ilişkileri göz önünde bulundurarak e, politikaları tasarlama, hamleleri yapmak gerekli diye düşünüyorum.
Vallahi bu anlattığınızdan hani iklim konusu direkt iklim, enerjiyi ve başta olmak üzere pek çok şeyi değiştiriyor. Yani hani ne deseniz iklim diyeceğim, ne deseniz iklim diyeceğim. Yani enerji deseniz iklim diyeceğim, su deseniz iklim diyeceğim. Yani pek çok açıdan önemli. Demek ki bir şekilde bu enerji konusunu e, bizim yeşil dönüşümü yapmamız lazım. Ha, yani bu kolaydır, zordur, sadece yeşil dönüşümü gerçekleştirerek işte e, şey e, nedir doğal enerjiyle, e, yenilenebilir enerjiyle Türkiye portföyünün hepsini çalıştıramaz. Zaten riskli olur. Portföyün hepsini bunu yapmanın zaten imkanı yok, yeterli de değil gibi pek çok e, kısıtlayıcı şey olduğunu biliyorum ama yani bir şekilde bu e, yeşil enerji dönüşümünü biraz önce söylediğiniz seralar özelinde de yapmamız gerektiğini anlıyorum. Yani çünkü eğer yani onlar işte naylon kaplı e, veya işte e, üretim yapıyorsunuz. Ben biliyorum pek çok gıda perakendecisinin işte mevcut e, seralarını ya da mevcut genel müdürlüklerini dahi işte e, şeyle e, güneş panelleriyle kapatalım falan dediğini ama bunun önünde bile böyle bürokratik engeller olduğunu biliyorum, dinliyorum onlardan. E, şimdi o zaman şöyle bir durum var. Bu yeşil dönüşüm konusundan e, devam edersek Ali Ekber Hocam. Şimdi temiz enerjiye geçiş, sürdürülebilirlik. Şimdi gıda üzerinde de bir etki yapacak gibi geliyor bana. Bir de hani bu görece düşük büyüyecek olan ekonomiler var. Bunların düşük üretmesi biz kendi kendimize yeterli miyiz? Ee, sadece fiyatlar yüzünden mi ithalat yapıyoruz gibi bir soruyu getiriyor. iki bin yirmi dörde baktığımızda lojistik tarafında ve fiyat tarafında yine sanki oldukça zor bir dönem bizi bekliyor gibi, ne dersiniz?
E, bu sabah e, işte kahvaltı yaparken televizyon izliyordum. E, et ithalatı azaldığı için fiyatlar yüzde yirmi arttı diye bir haberle e, yani onu izledim. Yani öyle bir alışılmış ki artık hani ithalat yapmazsak et fiyatlarını durduramayız. E, hükümetin de ne yazık ki böyle bir yaklaşımı var.
Evet.
Yani Gökhan Hocam'ın dediği gibi böyle e, işin sadece bir noktasına bakıp Ona bir çözüm üretirken diğer noktaları gözden kaçırdığımız için yani böyle bir e, bütüncül olarak bir tepeden bakıp soruna e, hep diyoruz ya orta uzun vadeli çözümler bulmamız gerekiyor. Öbür türlü e, bir tür yani çözüm bulamıyoruz. Mesela seracılık konusunda biliyorsunuz bir dönem yine fiyatlar çok yükseliyor diye Sayın Berat Albayrak'ın e, bakan olduğu dönemde modern seralara işte teşvikler verildi. Ziraat Bankası önemli krediler sağladı. Bazı seralar da kuruldu. Ama e, yine Gökhan Hocam dediği gibi seraların çok büyük bir bölümü işte çok iptidai şartlarda yapılıyor. Bir naylon çekip üstüne altında üretim yapılıyor. Evet, çok modern seralarımız da var. Onların çoğu zaten ihracata yönelik çalışıyor ama yani o sonra bakan gidince o modern sera yatırımları, işte o politika, o çalışmalar bir kenara bırakıldı bir anlamda. Hatta Sera A Ş diye o zaman bir şirket bile kurulmuştu. İşte e, Tarım Kredi Kooperatifleri olacaktı orada, Türkiye Odalar Borsalar Birliği, birçok kurum da olacaktı ve öyle bir e, sunuldu ve anlatıldı ki tamam, Türkiye'nin artık yaş sebze meyve sorunu kalmadı. İşte fiyatlar bundan sonra hep düşük olacak, üretimimiz çok olacak. Ama dediğim gibi yani o, o günün koşullarında konuşuldu. Sonra bakan gitti, unutuldu. İşte kazandığımız birkaç sera bu işten kar oldu, öyle diyeyim. Böyle bakmamız lazım. Enerjiye de işte yeşil dönüşüme de şimdi bakıyoruz. Avrupa Birliği'nde işte bu hafta yine geçen pazar günü Almanya'da üç bin çiftçi traktörleriyle işte Berlin'e geldi. Brandenburg kapısına bütün traktörleri yığdılar. Neden? E orada da işte iklim krizine neden oluyor diye e, akaryakıttaki desteğin kaldırılması, işte bir takım çiftçilere verilen ödeneklerin kaldırılması gündemde. Yani Tarım Bakanı bile dedi ki ya çiftçiler haklı. Neden? Çünkü başka kullanacakları yakıt yok. Ya biz mesela çok önemli bir proje diye elektrikli traktörü o kadar konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanı bile bindi, deneme sürüşü yaptı. Bugün elektrikli traktörümüz olsa, bakın Almanya'da işte bu şeyi konuşuyorlar. En azından bu alanda bir farklılık yaratmış olurduk. Ama hep konuşuyoruz, hep projeler oluyor ama hocamın dediği gibi bir noktadan o günün sorununa çözüm bulacak gibi anlatılıyor. Sonra e, unutuluyor bunlar. Başka sorunlar çıkıyor çünkü. Artık o sistemin, o organizasyonun gerçekten de e, kurulması gerekiyor. Yani Gökhan Hoca o gün e, panelde anlattı.
Evet.
Brezilya örneğini verdi, Kanada örneğini verdi. Yani e, diğer ülkeler nasıl yapıyorsa biz de kendi koşullarımıza göre bunları yapmamız gerekiyor.
Alternatif akaryakıt seçenekleri var mı? Ya, yakıt, daha doğrusu enerji seçenekleri var mı? Ve ne dediniz?
Çok var.
Brezilya ve Kanada.
Biraz önce Evet, biraz önce söylediniz işte enerji, mesela güneş enerjisi.
Heh.
Ya o konuda da ciddi yatırımlar yapılıyordu.
Evet.
Sonra yine bir mevzuat değişikliği yapıldı. İşte kendi ihtiyacının şu kadarını alıp diğerini ücretsiz olarak şeye vermek zorundasın. Halbuki onu bir yatırım olarak belki e, hani enerji üretimine teşvik ederken bir anda bir engel çıktı karşısına. Biz niye bu yatırımı yaptık o zaman? Madem devlete verecektik e, ihtiyaç fazlasını, e, en azından onun bir geliri olsa devam ederdik diye.
Evet.
Yani orada da bir plansızlık var. Ama e, rüzgar enerjisi, alternatif enerjilere baktığımızda Türkiye'de gerçekten ciddi bir potansiyel var. Yani şu an İzmir'de işte güneş var. O kadar da şey ki hani yılın neredeyse hani üç yüz günü güneşli geçiyor zaten. Böyle bir yerde hani enerji, güneş enerjisine yararlanmamak açıkçası hani akılsızlık olur.
Evet. Vallahi şimdi Berlin bildiğim kadarıyla e, Türkiye'deki e, yani şehirlerden sonra en fazla Türk'ün yaşadığı <laughs> şehir. Yani orada e, çiftçiler ayaklanmış. E, yani e, ve ne için e, ayaklanmış? Yani anlatıyorlar ve haklısınız diyorlar. Şimdi bizde de esasında haksızsınız diyen kimse yok.
Evet.
Yani orada e, gösteriyor adam tepkisini ve haklısınız deyip bir şeyler yapmak için uğraşıyorlar. Şimdi biz de bir şeyler yapılsın diye çiftçinin, hani siz arada Sayın Tarım Bakanı ile görüşüyorsunuz ya, değil mi? Öyle sizden talep, size talepler oluyor mu öyle? Bu talepleri Cumhurbaşkanımıza iletirsiniz diye gel- geliyor mu öyle anekdotlar var mı hocam?
Evet.
<laughs>
En son e, Kırıkhan'da öyle dedi çiftçiler. Ya biz anlatıyoruz ama derdimizi bir türlü dile getiremiyoruz.
Evet.
Siz Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşünce bunları lütfen <laughs> anlatın diye e, ben de görüşebilirsem anlatırım tabii ki.
Evet. Vallahi şimdi ben dün e, Borsa İstanbul'un yüz ellinci yılıydı. İlk defa Mehmet Şimşek'le Sayın e, Cumhurbaşkanı'nı aynı ortamda gördüm ve Sayın Mehmet Şimşek ne yapacağını ve nasıl yapacağını Sayın Cumhurbaşkanı'nın da izni ve önderliğiyle neden yapması gerektiğini sanki bir fırsat olarak görüp orada anlattı. Yani anlattığı konu bize değil de hani biz biliyoruz ne yapması gerektiğini, rasyonelleşmeyi Sayın Cumhurbaşkanı'nı ikna eder şekilde yaptı. E, bu önemli bir şey. O yüzden hani biz de bu programı neden yapıyoruz? Ya bir gün e, gıda perakendicileri giderse Tarım Bakanı'na, yani mesela e, bu, bu şeyi açarlar böyle şeyi. Hocam bakın bak e, Sayın Bakanım bak böyle anlattılar derler. Bir de Kanada'yla e, Brezilya örneği mi dedik, onu da ekleyiveririz. Hadi ekleyelim Gökhan Hocam.
E, şöyle, şimdi e, ben e, sunum sırasında önce Kanada'dan bahsettim. E, ama insanların aklında hep ya gelişmiş ülkelerin sistemleri farklı, yapıları farklı, kurumsal yapıları özellikle farklı. Dolayısıyla onları kopyala yapıştırmak zor diye e, orada Brezilya başlığını açtım. Yani Brezilya çünkü nihayetinde ekonomik performans olarak, e, yapı olarak e, bize biraz daha benzer. Orada iki ülkede aslında aynı şeyi yapıyor. Yerelden organize oluyorlar. Yani herhangi bir çözüm önerisi getireceksen bu tepeden şu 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 şöyle yapılacaktır demek zor. Çünkü e, bütün aslında problemler insan hayatından ortaya çıkıyor. Yani çiftçisi de yakınıyor, işte e, e, tüketicisi de yakınıyor, aradaki e, akademisyeni de yakınıyor, basını da yakınıyor vesaire. Yani herkes bu sorunlara işaret ediyor ama çözümler yine buradan yapılanmalı diyor ve ikisi birden hem Kanada'da hem e, e, Brezilya'da yerelde öncelikle çok çeşitli toplantılar yapılıyor. Bu toplantılar çerçevesinde temel sorunlar, nerelerde ne dokunuşlara ihtiyaç var, bunlar tespit ediliyor. Ondan sonra orta kademeye çıkıyor. Yani bölgelerde bu iş nasıl çözülecek? Bölgelerde çok benzer toplantılar, çözüm önerileri vesaire elde edildikten sonra ülke genelinde bunlar nereye gidecekler? Yani tepeden aşağıya gitmektense aşağıdan yukarıya. Bütün çözümler böyle olmak zorunda değil. Her ülkenin kendi dinamikleri var ama yani dediğim gibi biz hep her şeyi daha önceki programlarda da vurgu yaptım. Kamu yapsın. Böyle bir dünya yok. Yani kamunun temel görevi denetleme ve düzenleme ama siz sorunlara yerelde organize olarak bu işte sivil toplum örgütleriyle de olabilir, çiftçi örgütleriyle de olabilir. Az önce vurgu yaptınız, yani Berlin'de bu ilk defa olmuyor. Daha önceki yıllarda da birebir bunun benzeri oldu. Hollanda'da oldu, Fransa'da oldu, işte traktörle gübreleri yığdılar vesaire. Yani bu, bu neyi gösteriyor? Ya buradaki insanların yakındıkları bir problem var ve bunların çözüm bekliyorlar. Bizde bu olmuyor. Neden olmuyor sorusunun cevabı, biz ülke olarak sosyal sermaye tarafında çok zayıfız. Bundan neyi kastediyorum? Organize olamıyoruz. Hiçbir şekilde bir araya gelemiyoruz. Birbirimize tahammül edemiyoruz. İşbirliği yapamıyoruz. Yani hani beşeri sermayeden, teknolojiden vesaire bahsediyoruz ama işin sosyal tarafı, yani insanların birbirine güvenmesi, organize olması, el birliğiyle hareket etmesi bizde hep böyle hayali, imece vardır, köy hayatı böyledir. Ya artık o yok. Yani <laughs> zamanında belki öyleydi ama değişen dünya koşullarında bu ortada değil ama ben işte hep örneğini veriyorum. Çok kısa ben bir de bir anekdot paylaşayım, oradan kapatayım.
Bak, buyurun.
Ben Dünya Bankası için Bir Alman hoca ile birlikte Türkiye'deki kooperatiflerin yapısı nasıl iyileştirilir bir raporun Türkiye ayağını hazırlıyordum. Hoca bütün olan biteni takip etti. Ben de ona dedim ki ya sen Avrupa Birliği'nin kooperatifçilik raporunun beş yazarından birisin. Dünyanın her yerinde kooperatifler üzerine çalışmalar yapmışsın. Bu insanlar, yani başarılı olan ülkeler nasıl başarılı oluyorlar? Almanya'dan örnek vereyim sana dedi. Almanya'daki örgüt hakikaten kuvvetli bir örgütlenme var. Bunun sebebi Alman çiftçileri birbirlerine aşık oldukları için değil. Tek başlarına kaldığı zaman, organize olamadığı zaman ekonomik olarak başarılı olamayacağını biliyor. Ekonomik olarak başarılı olabilmesi için el ele tutuşması, birlikte örgütlenerek çalışması gerektiğini bildiği için bu örgütlere bu kadar işte güveniyor ve bu örgütlerin sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek oluyor diyor.
Evet, yani bu dayanışma, birlikte yaşama kültürü, ortak bir amaca gitmek, bunlar tabii çok önemli. Hani e, bana hep o eski filmlerdeki Maho Ağa'yı veya çok <laughs> affedersiniz ağanın pohu üstüne poh olur mu? Yani sözü üstüne söz olur mu? Yı anımsatıyor. Olur kardeşim. Akıl, bilim, hukuk, dünya örnekleri, birlikte çalışma, ortak bir amaca gitme, e, gençlerimize e, bunu verme, e, bu ümidi taşıma, onlara taşıtma, bunlar bizim en önemli görevlerimiz. iki bin yirmi üç yılında bu konuda bir şeyler söyledik ama hep de şunu söyledik, söz değil artık eylem zamanı. Mesela e, Ege Algan, Alpaslan arkadaşımız var, editör. E, enerji değişimi konusunda master yapmak istiyor. O da Almanya'ya gidecek hocam. E, orayı planlıyor. E, bütün e, bu grafikleri, altyazıları falan o e, çok güzel hazırladı. Kendisine de bir teşekkür ederim. E, bir, pro, bir programda da onu konuk ederiz ve gençlerin esasında bu ülkenin geleceği olduğunu ve eylemi belki de onların yapabilmesi için ar, e, alanı da onlara açmamız gerektiğini bir kere daha tekrar ederiz. Ali Ekber Yıldırım, Ekonomi Gazetesi tarım yazarı, Profesör Doktor Gökhan Özertan, Boğaziçi Üniversitesi'nden. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, sağ olun.